Black money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, right bands. I'm a great man. Whoa, say friend.
Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte 13. videonun açılışını gerçekleştiriyoruz. 13. videoda pazarımızı kurmuştuk hatırlıyorsanız. Şimdi ben pazara hiç bakmadım. Sadece şöyle söyleyeyim. Pazarı ilk bozdum. 1.5 won buraya lazımdı. Onu verdim. Şimdi satılmış olanların hepsi sıfırdan kazanılmış olan para olarak hesaplayalım. I'ya basıyorum ve 8 won para. Abi mükemmel ya. Ve ETP'ler satılmamış da. Değerli taşlar da satılmamış. Dostlar 10 numara kar buldum şu an. 200 tane bilinmeyen ilaç 30-30 60 M. Ben bunu çekiyorum dostlarım. Biz bundan var ya deli gibi kar yaparız. Deli gibi kar yaparız. Şunu da çekiyorum. Yani bakın iki tanesini kaça kurmuşlar? 1.200'e kurmuşlar. Ben iki tanesini 888K'dan ya da 999K'dan koysam deli gibi gider. Kendi çarlarım için bir tane onlu ork dişi alacağım. Bu lazım bana. Kullanıyorum çünkü. Düşünmek için uğraşamayacağım şu an. O yüzden aldım bunu. Şimdi birazcık daha bir araştıracağım. Dostlar, ork dişi bitti. Şimdi elit orklardan, sadece elit orklardan düşüyormuş. Elit orklardan bu taşı düşüreceğim dostlar. Sonrasında zaten görevimiz de bitmiş olacak. Dostlar düştü. Biraz da kolay düştü. Şunlardan çıkıyor. Haberiniz olsun. 34 değerliklerden çıkıyor. Kolay da düşüyor zaten. O yüzden gidelim bir verelim bakalım. Dostlar hız verdi 10 puan olarak. Güzel oldu bu. Buradan da bu kırmızı abone sandığı bir açalım. Kritik verdi 5. O da güzel. Bunları zaten şeyde kullanacağım ben yukarıda kasarken. Dostlar 50 tane kor var. Şimdi altyapısı zaten vardı bunun. Bakayım. Evet var altyapısı. Şimdi ben bunları bir açacağım. Biraz para lazım bana aciliyetten çarı kasacağımız için. Hemen şunları bir açıp Ender'de görüşelim. Yine talihsiz bir açım oldu. Bir 10x. Bu da geçmeyecek var ya bakın. İzleyin geçmeyecek. Geçti be. İyi bari. Bir geldik dostlar, hemen şimdi bir basalım bunları. Hadi bismillah. Güm. Birinci geçti. Hadi oğlum 2. İkinci yandı.
Geçti. Geçti, çok güzel be. Geçti, mükemmel. Çok güzel gidiyoruz. Para da bitiyor ama. Neyse, para alırız şimdi. Çok güzel. Olsun. Güzel oldu, güzel. Kaç tane var şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 4 tane daha deneme hakkım var. Hemen onları da hazırlayayım, geleyim. 4 taneyi de bastım dostlarım. Şimdi bunları da deneyelim bakalım bir. Şuradan 2 tane artı 9 çıkarsam benim için kafi. Tamam, biri yandı. Oo, şu dörtlüden bari bir tane geçsin ya. Hadi be geç. Boşuna uğraşmamış olayım. Hah, iyi şükür. 2, 4, 6, 7 tane var şu an. Evet. 3, 6, 7 tane artı 7 var dostlarım. 7 kaç tane lazım bana? 14 tane lazım. 3 tane de bende var zaten. 11 tane kırmızı kurdele alacağız. Tanesi 6-7 M civarıydı, öyle hatırlıyorum. Yani bir 70 M'lik. Dostlar ben 7M falan diyordum da adamlar bildiğin 4M'ye kurmuşlar ya. Bakayım daha var mı? Şöyle toplu olarak onlusu 47. Cık, abi yok. 8'lisi var. 3M abi çok iyi bu. Dur bunu çekiyorum ben direkt. Baba çektim bunu. 8, 10, 7, 14 tane lazımdı bana. Şuradan dostlarım şu ikililerden de birazcık çekeyim. Fazlası da dursun kenarda. Sorun değil. Şöyle bir tık daha ileriye. Tamam, ikililerden de 2 tane çekeceğim. Ama 8'liyi de çektik. Çok abi çok iyi. Yemin ediyorum. Şundan da 12 tane çekeceğim dostlarım. Şimdi bir tarih yazalım ya. Gerçekten bir tarih yazalım yani. Kuyumcu. Hadi oğlum bakalım. Hiç abi şey yapmayacağım. Lap lap basacağım. Bak artı 8 çok güzel. Hadi hiç basmayayım. Hiç şey yapmayacağım. Bir tane de bastık. En az bir 4 tane basalım diyecektim. Bundan da 2 tane yaktım. Bir tane bastım. Ha. Bir tane daha bastım. Hadi ama. Çok güzel. 3 oldu. Hadi. 4 oldu ya. Sen de geç be. Uf. Dostlarım 5 oldu ya. Dostlar 5 tane parşömen var. Parşömenle mi atsam ya? Parşömenle atalım dostlar. Hadi bismillah. Güm. Geçmedi. Hadi oğlum. Güm. Ya geçmedi. Hadi oğlum. Güm. Oha ya. Oha ya. Hadi.
Oha abi nasıl ya? Seni de bununla basacağım. Abi yok. Olmaz bu iş abi. Bu ne ya? Dostlar. Artı 8'e yine bundan isteyecek benden. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Artı 7'sinin fiyatlarına bakacağım dostlarım. Zaten çok da bir şey olacağını düşünmüyorum da. Tekrar artı 8'e getir. Tekrar burada bas. Keşke bununla bassaydık da bari bir tanesi artı 8'de kalsaydı. Şimdi şöyle bir pazar kurdum. Biraz fiyatları ucuza kurdum dostlar. 6 won 100 M paramız var. Yani bu akşam şeye çıkacağız. Katı çıkıp çarları 61 yapmayı planlıyorum. En azından kendi çarımı bir de bizim havacı Burak'ın çarını kasacağız. Onları 61 yapıp şuradaki etkinliğe katılacağız. Şampiyonlar Ligi etkinliği var ya. Şampiyonluk etkinliği. Ona katılacağız. Bu etkinlik güzel bir etkinlik dostlarım. Size gün içerisinde hem yüzük veriyor. Bayağı kuvvetli bir yüzük veriyor. Bakın şuradan bakalım hatta. Şu yanınıza koyacağınız pet dostlar 15 canavar veriyor ve nesne düşürme şansını %10 olarak arttırıyor. Şampiyonluk amblemi var. %50 XP veriyor. 10 eşya düşme, 20 saldırı değeri ve saldırı hızı veriyor. 35 büyü ve yakın savaş saldırısı veriyor. Yani bu %35 saldırı değerinizin artacağını gösteriyor. Bunlar günlük olarak alınacak. O yüzden siz olun, 60 level üzeri çarınız varsa muhakkak buna katılın dostlarım. Muhakkak katılın. Gerçekten çok güzel bir etkinlik ve 51 gün sürecek. 51 gün deli gibi para kasmak için bence çok güzel bir nokta. Bu daha iyi ya. Aynen. Dostlar bunu alacağım. Kritik de var çünkü bunda. Bunu bir won'a çektim. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. 10 ateşli 10 ateşlidir. Şimdi bir tane burada kask var. Kaskı da diyorum alsam mı acaba? Çünkü lazım. Şurada şöyle 0 55 diyelim. Şurada 68 zırha girmiş mi? Kaska gireceğimizi. Şurada 68 M civarında var. 2 tane var. 10 ateşli kale kask var. Defansım düşecek ama vuruşları da bana azalacak diye düşünüyorum. Aldım. Bunu da aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şu beyaz şeblemi de çekeceğim. 150 defans veriyor 3 dakikalık. Böyle ölmeye yakın olduğum zamanlarda basarım diye düşünüyorum. Bir 3 dakika kullanırız. Bunu da çektim. Dostlar 10 dakikalık 50'lik buldum. 50'lik kötü ama beni idare eder. Yani hiç yoktan iyidir. Dostlar bir de bundan alacağım. 10 tanesini 10 M'ye koymuş. Beşli. Yani hiç yoktan iyidir. Gene bana 1-2 ateş daha fazla verdirtir. Bunları aldık. Yeşil pot alacağım. Yeşil pot önemli.
200'lü kalmış zaten, 64. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Yank yok. Onu da çevireyim alayım. Dostlar pazarlara baktım ben. Yani kıyafetler 5 won'dan falan başlıyor. Bence o kadara girmeye gerek yok. Yani 110 hep vereceğim ama 50 hep kuponlarının fiyatlarına baktım. 1 won 75 M. Yani 3.5 M'ye falan ben ikisini almış olacağım. 3.5 won'a ikisini almış olacağım. Hazır hepim varken ben bunlardan birer tane çekmek istiyorum dostlarım. Ona kendimiz basalım diyorum. Bir tane kafalık çekeceğim. Tamamdır. Şimdi hemen şu Nesne Market'ten inşallah 2 efsun falan gelir ya da 3 efsun falan gelir de uğraştırmaz beni. Bakalım. Tek efsun, 2 efsun gelmiş. Güzel. Şimdi bunlara biz bir şunu da 2 efsun yapalım. 15 ateş getirmem lazım bunlara dostlarım. 15 ateş, 3 HP absorbe, 6. da geldi dostlarım. Çok güzel oldu bu. Mükemmel oldu. Şimdi kafalığa birazcık deneyelim. Hadi 5-6 tanesini de deneyelim. Gerçekten mükemmel geldi var ya. Uf diyorum, başka bir şey demiyorum. Ah be. Ah be. <laughs> Gelirse hemen açarım dedim ya. Allah'ım ya Rabbim dostlar. Mükemmel bir şey bu ya. Şu an var ya. Abi efsane oldu. Aa. <laughs> Yemin ediyorum efsane oldu ya. Şu an kaç var? 20 XP, 200 XP bonus. Yo, 200 eşya düşürme. Nereden geliyor? Ha, benim şeyim kullanıldı. Tamam. 8 günlük var. Yan düşürme şansımız da var. Güzel. Set bonus geldi. 3 canavar geldi set bonustan da güzel. Şimdi şuradan bir direncimize bakalım. 50 ateş direnci gözüküyor. Bunu takacağım. 58 olacak dostlarım. 10-10'da şeyden takacağız. Kafalıklı bilezikten gelecek. 78. Bence gayet güzel 78. Şaka gibi var ya, millet deli gibi basıyor, tutturamıyor. Ben <laughs> 20 tane tutturdum ya, böyle bir şey yok. Gerçekten mükemmel oldu bu. Dostlar altın suda kalacağım. Yap bir alamam, çok pahalı. 30 dakikalık şöyle 10 dolardan 2 tane çekeceğim. Zaten parayı da bitirdik. Yedik parayı yani şahsen. Gömdük parayı. İnşallah karşılığında alırım. Dostlar başladım kasmaya. Bakalım. Sanki işte vurmuyorlar mı? Hiç işlemiyorlar vallahi billahi bak. Sıfır şu an. Hiç can basmıyorum. Ha, birazcık inmeye başladı dostlarım. Şunu da çekeyim. 5-6 posta çektim herhalde. Kesmeye başlayayım. Vallahi hiç can inmiyor. Mükemmel olmuş çar ya. Oo. Ben burada var ya bir sürü kasarım ben. Bütün çarlarımı yaparım. Süper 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 süper. 10 numara.
Vallahi dostlar şamanı getirdim ne olur ne olmaz diye, belki ölür diye ama bakın şu an hiç pot basmıyorum. Abi mükemmel olmuş ya. Allah çarpsın mükemmel olmuş ya. Ben var ya burada zevk alırım kasarken, zevk. Dostlar 75 civarı, bak benim 78 defansım var şu an. 78 defans yapın gelin. Ha belki büyülü silah olduğum için birazcık beni etkiliyordur şey olarak. Hani HP çekme olayı falan var ya. Ben valla bu potları boşuna almışım. Ben burada çok pot yemem. Vallahi dostlar korkuyordum açıkçası gerçekten yani bayağı da şey aldım yanıma. Şeye bile basmamışım bak, enerji kristaline bile basmadım. Üçüncü katta aslında bu çar dayanır gibime geliyor benim ya. Bir denesem mi acaba? Bir deneyeyim dostlarım bakayım. Vallahi dostlar dayanıyor ya. Üçüncü katta da dayanıyor vallahi. Ben burada bu çarların hepsini yaparım 61. Felaket, baksana da hiç kıpırdama bile yok yani. Ha, bir sıkıntımız var. İşte cesaret pelerini almadık. Keşke cesaret pelerini alsaydım yanıma da. Dostlar durum vaziyet nasıl? Şöyle söyleyeyim. 59 level yaptım çarı dün akşam. Burak'a da 56 yaptık 50 levelden. Dostlarım ikinci kattayım. Üçüncü kata çıkmıştım. Fakat üçüncü katta çar seri kesemiyor. Dayanıklı fakat seri kesemiyor. O yüzden büyük problem çıkıyordu yani. 1,5-2 saat boyunca orada denedim. Hani şu çar bile 54'ten 55 oldu. 55.5'ta kaldı. Ama buraya bir geldim. Burada çatır çatır kasıyor bakın. Şu an otomatik hava bıraktım. Kendim başında duruyorum işlerim olduğu zaman böyle arada sırada bakmak için. Hani çatır çatır X geliyor ve XP'im de şu an şöyle bakalım hemen. Çok da yüksek bir XP değil yani. 150 var. Binekle kestiğimde de 180 var. Çok da büyük bir XP değil. Fakat gayet iyi bir derecede ilerliyor. Dostlar 60 level yaptım çarı. Oyunun verdiği silahla normal silahın farkını göstereceğim size. Şimdi normal 623 civarı bir şey vuruyorum gördüğünüz gibi. Bu arada da oyunun silahını alayım. Nerede? Şurada. Şimdi kaç vuruyorum? 570, 590 vesaire. O civarda vuruyorum ama şu an bir şey söndü herhalde. Bakayım. Büyük ihtimalle bir şey söndü. Ondan dolayı 600 civarı bir şey vuruyorum dostlarım. Şimdi bunu bir hemen giydik. 28 ortalama geldi. 50 saldırı değeri geldi. Ben bunun 800 civarı bir şey vuracağını düşünüyorum. Oho tabii canım bak 900. Ya şimdi kasmak daha işte bomba. Şimdi daha seri bir şekilde kasacağım. Artı dostlar bir de bu da açıldı artık. Şimdi bunu da toplamaya başlayacağım. Bilet parçası toplayıp otomatikman kendisi burada biriktirecek. Şimdi bundan birazcık bir biriktireyim dostlarım. Böyle bir biletlerden birkaç tane lazım. 10, 7, 17, 22. 22, 23 tane bir toplayayım ben. Ondan sonra gelelim bir de bunu anlatayım ben size. Bunun sistemini anlatayım. O zaman daha iyi olacak işimiz.
60 levellik sandığı açalım bakalım ne çıkacak içinden. Ben pek bunu açmadım. Eskiden yoktu bunlar. Açtık. Yok açmadım, açtım. Ne çıkmış? 5 tane parşömen, 5 tane saldırı değeri, hayat, mayat. Tamam, güzel. Güzel güzel, şans parası da çıkmış. Oo, oh, mükemmel. Bunların hepsini ben kullanırım burada. Şans parasını zaten yanlışlıkla basmıştık. Oo, hırsız eldiveni bir tane daha çıkmış. Çok güzel dostlar, vallahi mükemmel oldu bu. Zaten bu dostlar diyorum ki şu an mantıklı olması lazım. Yani mantıklı düşündüm diye düşünüyorum. Şöyle 200 düşürme şansım var. <clears throat> Bunun bir tanesini daha kullansam 250'ye çıkacak. Zaten ben burada kasacağım. Yani bir süre çarların hepsini de kasacağım için bilet kasma olasılığım daha çok yükselir. Bir tane daha bastım, 250'ye çıksın. Zaten bunlar neredeydi bu şu? Bir saniye. Yank düşürme burada dostlarım. 7 günüm var zaten. Oyun süresi içerisinde gittiği için onu göstermeye çalışıyorum da gösteremedim tam olarak. Şimdi bu normal benim app'le aldığım, bir de oyun süresi için bastığım var da onu buraya otomatikman vermemiş mi? Yok, yeni bastığım için bu. Şu ikisi dostlar. Bunlar oyun süresinin içerisinde aktif kaldığım süre zarfında zaten kullanıldığı için ben bunların ikisini de bastım. Daha iyi oldu benim için. Benim burada aslında asıl yapacağım para şu kasklardan dostlar. Şu kasklardan ateşli, şimşekli, bir de neydi o? Rüzgarlı düşerse, özellikle ateşli düşerse şöyle 10, 6, işte 15 o civardakilerden düştüğü zaman mesela çok iyi para kazanacağız burada. İşimizi de görecek onlar. Şu an istediğim kıvama geldim. Dün akşam biraz zor kasıyordum çarı. Ama şu an artık biraz daha kolaylaşacak. Bir de şu olayı açtığımız zaman şundan gelecek olan olayları 3 tane toplanmış bile. Şunlardan gelecek olan olayları da açtığımız zaman gayet iyi bir şekilde olacak. Baksanıza %50 XP veriyor. %20 saldırı veriyor. Buradan şunun ikisini kullanacağım için de 20 düşürme şansım daha artacak. Vallahi mükemmel olacak ya, süper.
Harbi motor gibi çar olmuş ya. Şimdi bunu level alırız. Hayırlı uğurlu olsun 61 levelimiz.
Şimdi dostlar şöyle bir karar verdik Burak'la. Çarı 61 level yaptım. 61 levelde sırları yüzü alarak XP'nin gelmesini durdurdum. Bunu da markalarla aldım. Yani app'im şu an 34 app'im var. 427 tane de markam var. Markalarla aldım. O yönden sıkıntımız yok. Niye böyle bir şey yaptım diyeceksiniz. Ya biz kastık. Bir 2-3 saattir de kastım sürekli zaten. Potlardan da anlayacağınız üzere. Buradaki kutsamalardan da anlayacağınız üzere. Şu itemler çıktı. 6 zeka, 10 ork, 10 ateşe karşı dayanıklılık ve de 2 kanama falan çıktı. Şundan dolayı Şöyle diyeyim. Yani 32 tane topladı bu çar bilet. Yani şu an bunların hepsini alacağım sizlerle birlikte. Sonra birazcık da bozdururuz. Şimdi bir tane takas ettim. Şampiyonluk kupası aldım ve bir tane de ülke bileti geldi. Tekrardan şunu takas ettim. Kaç saatlik geldi? 6 saatlik geliyor dostlarım. Sadece 6 saat süreyle kullanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Bir tane de kupadan bastım. Bu da 6 saatlik geliyor. Kalan süresi falan hepsini var. Bunların hepsini de kullanabiliyorsunuz dostlarım. Ama şöyle bir sıkıntım var benim. İşte dostlar az önce biraz telefon çaldı, onunla ara verdim. Şunu birazdan takacağız. Vuruş gücümüzü göreceğiz. Şu an otomatik ava açtım. Yani normal oyunum verdi, otomatik ava açtım. Yani 100-150 falan arttırdı şu an. Güzel. Bunu da taktıktan sonra biraz daha artacak. Onu da zaten gösteririm ben oyun içerisinde. Şunu kapatalım da kasmasın. Şimdi olay bu. 10 tane ile 6 saatlik her gün alabiliyoruz dostlarım bundan, biletlerden. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Şimdi buradan istediğimiz gibi bozdurabiliyoruz. Bozdurduğumuz zaman bize böyle bir tane şampiyonluk sandığı veriyor. Yani bir tane futbol biletine bir tane sandık veriyor. Bu sandıkların içerisinden de BK çıkabiliyor. Böyle hız iksiri çıkabiliyor. Bu hız iksiri büyük ihtimalle şunu etkiliyor ve çok güzel. Gerçekten 60 dakikalık 60 hız veriyor. Ben şimdi şuradan bir 4 tane daha bozdurayım. 5'e kadar düşsün. Şöyle açalım bakalım. Alkış bileti verdi 2 tane. Çok güzel. Hız iksiri verdi tekrardan. Mükemmel bunlar. Ben biriktireceğim bunları. Kullanmayacağım. Lider kitabı verdi. Efsane oldu benim için bu. Süper oldu şu an. Şeftali çiçeği verdi. Lider kitaplarını da kullanırım. Yani artık nasıl kullanacağım bilmiyorum da. Bu olmadığı zamanlar için büyük bir şekilde kullanırım ben bunu. Basarım. Sıkıntı yok ya da XP'mi bağışlarım. Bu şekilde bir de şunu açabiliyoruz dostlarım. Bunun da içerisinden 15'lik saldırı iksiri çıktı mesela. Efsun nesnesi falan da çıkabiliyor. Oyunun olayı bu. Bu şekilde hani kasılmak bence daha mantıklı. Oyunun içerisinde olan biten şeyler çok güzel. Bunları kullanın derim. Şu şekilde kasacağım dostlar burada. Biriktirip biriktirip keseceğim. Şu liderin kitaplarını da kullanacağım. XP bağışı yapacağım loncaya. O şekilde düşündüm. Hatta şöyle yapalım hemen sizinle. Ama lonca da dolacak birazcık ama olsun. Tamam, XP bağışını yaptık. Bir saat bir saat burada kullanırım. Zaten çabuk level atlamaz diye düşünüyorum. XP bağışını da yaparım. Bu bittikten sonra da bunu takarım. Burada birazcık bari çarları kasarken katkı sağlamış oluruz. Böyle daha iyi oldu diyelim. Dostlar bitti. Şimdi bunu takacağım. Biraz daha fazla vuracağız. Allah. Suyu düşürdüm. <laughs> Az önce bakmıştık. Yerden 900 küsür vuruyordum. Şimdi ne kadar vuracağımı görelim hep beraber. O abi çok iyi ya. 1300-1400 vuruyor ya. Abi mükemmel. Abi bu eventi abi çarlarınızı kasmak için kullanın. Başka bir şey için kullanmayın. Ben size söylüyorum bak. Şu vuruşu görüyor musunuz ya? Bak şimdi şeyin üstünde de toplayalım hemen şöyle bir 3-4 slot toplayayım.
Var ya petin üstünde bu 1.5K falan vurur burada. Hani hiç simya dizip de ya da ne bileyim ateş tılsımı almadan da yapabileceğiniz bir etkinlik. Mükemmel bence şu an. Bakayım. Kaç vurduğunu göstermiyor ki. Hiç görmedim daha. Allah Allah. Oha. 3 1800. Obo 1800 vuruyor dostlar. Abi ben var ya çok seri bir şekilde kasarım burada. Bütün çarları. Mükemmel bir etkinlik. Bunu gerçekten değerlendirin dostlarım. Dostlar. Şimdi bir tane tecrübeyi bitirdik. Yani bir tane lideri bitirdim. İkinci lidere geçtim. 23 set yapmışız. Yani 23 tane sandık açabiliriz şu an. Artı yarınlık topladıklarım da hazır. Sadece 1 saatte 23 set yapmışım burada. Ki cesaret pelerinim yok. Emin ol cesaret pelerini olmuş olsa şu an ben bunu bu 50'ye falan dayatmıştım. Yani şu şekilde böyle kendim toplamaya toplamaya çalışıyorum. Yani eski Metin2 mantığı gibi düşünün. Böyle elle topluyorum, topluyorum, topluyorum. Ondan sonra kesiyorum. Çok zaman kaybettiriyor bana bu süreç. Yani böyle topluyorum, topluyorum, topluyorum. Ondan sonra daha da toplarım da şimdi size göstermek için. Sonra çıkıyorum, kesiyorum mesela. XP bağışı yapıyorum. Yapmasam şu an yaklaşık bir 63 seviye olurdum. İyi kasıyor ve grupta olduğum halde tek başıma olsam bir 64-65 bile olurdum yani. Gayet iyi kasıyor. Set bonusu var çünkü %50 set bonusu vermiş buradan. Bunda da %50 geldi. %100 bir yerden daha ekstradan XP bonusu geldi. Ben bu çarı zaten 75'e atacağım ama acelesi yok. En azından şu etkinlikteki sandıklardan birazcık daha bir para kazanayım. Olmadı bütün çarları 75 yaptıktan sonra bu çarı burada otomatik hava bırakırım. Sırlar yüzünde takarım. Yani bu etkinlik için şey kassın burada kendine. Sandık kassın yeterli benim için. Son 4-5 gün kala da hemen bir hafta sonu yine 2-3 günde bunu 75 yapar. Hazır bir şekilde bırakırım. İyi de para çıkıyor yerden. Hani geldiğimden beri ben sadece 5M'ye topladım. Hani diğer çarda da 5M olsa 10M para toplamışım. Gayet mükemmel. Dostlar buraya 1 saatte 2 level atlatarak 61 yaptım ki onun üstünde bilgelik falan da yok. Hiçbir şey de yok. O yüzden 61 yaptık. O şimdi aşağı inecek. Bize cesaret pelerini falan alacak. Onun şamanı 43 levelden nereye kasabilirsek ilerleteceğiz. Dostlar sizi de bilgilendireyim dedim. Arada bir giriyorum bilgilendirmek için. Burak'ın şamanını kasıyoruz şu an. 43 levelde en son. Şimdi şöyle bakayım nerede onun karakteri. Şu. 53 level oldu dostlarım. Şimdi mola verdik.
Cesaret pelerini aldık. Cesaret pelerini de gayet çok iyi gidiyor gerçekten. Yani 4 odayı çekiyorum, o şekilde kesiyorum. Bir de 0 bırakmıştım hatırlıyorsanız şampiyonluk etkinliğini. Hani yaklaşık 50 dakikada 46 tane kastım. Hani bu 999'a kadar falan gidiyorsa ben bunun bir toplu açılışını yapacağım bir video olarak. Çünkü üstümde yer yok. Pot da yemiyorum çok fazla. Gerçekten potu boşuna almışız bu kadar. Şu an açarsam zaten bunları sürekli liderin kitabı oluyor. Liderin kitabı bittikçe açmayı düşünüyorum. O yüzden burada biriktireceğim. Bunları keşke sürekli alabilsek. 19 saat sonra takas edebiliyormuşum mesela. Bu kötü benim için şu an. Çünkü yani bu burada hep birikecek. İnşallah bu sonsuz sayıda birikebiliyordur da ben de rahat bir şekilde daha sonrasında bunu yapabilirim. Karakterin üstü boş olsa sürekli açacağım. Yani kutsama parşömeni çıkıyor bunun içerisinden. Gayet güzel. Artı ejderha parşömeni çıkıyor. Mükemmel. Gerçekten süper. Şunu ikisi benim için süper. Çünkü kutsamaların hepsini satacağım. Düşen kutsamaların. Daha sonrasında hız iksiri çıkıyor. Bir de üstüne saldırı iksiri çıkıyor. Hem bundan çıkıyor. Hani bunların ikisini ben sürekli biriktiririm dostlar. İleriye doğru böyle yüzlü 200'lü paket illaki olur bunlar. İlave olarak bunlardan da bayağı bir şey düşecek. Hani artı basarken de benim işimi kolaylaştıracak. Gerçekten çok güzel etkinlik. Hani böyle benim gibi ideal bir çar açıp burada kasabilirsiniz. Çok yüksek itemlerim yok. Bir ayakkabım var. Bu ayakkabı da hani normal düz de alsanız olur. Fazla bir şeye gerek yok. Bu da çok lüks bir item değil benim için. Bunda normal işte HP'li ya da pen işte ateş savunmalı normal 10'lu 15'li alsanız yeterli. Zaten bu düz. Bu da düz. Bunlarda hiçbir şey yok. Bu kadar yani. Boş bir aslında çar benim çarım şu an. Çok da lüks bir çar değil. Hani siz de böyle bir çar yapıp bu etkinliği en azından buralarda bu şekilde bitirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel para getirecek size de. Bu videonun sonuna geldik. 61 level yaptık çarımızı dostlarım. Yaklaşık bir şöyle de bir bakalım. 107 tane video içerisinde demiştim üstüne eklenecek mi eklenmeyecek mi diye. Ekleniyormuş. Gayet güzel. Burada cesaret pelerinizle çarınızı benim gibi yaptığınız zaman deli gibi burada bu etkinliği kasabilirsiniz dostlarım. Üstünüze gelmesi çok güzel bir şey. Yerden toplamıyorsunuz. Vakit kaybı olmuyor. Çarlarımızı kasmaya devam ediyorum. Jorge'yi yani şamanı kaç yaptık bir bakalım. En son 60 küsürdü herhalde, öyle hatırlıyorum.
Şuradan şöyle bir bakalım. Evet, yok bu değil. Yok bu. 60 level yapmışız dostlarım. Akşam ara verdik çünkü şu itemler bittiği için bıraktım. Bu şekilde benim gibi çar kasmak isteyen arkadaşlarım ve bu etkinliği değerlendirmek isteyen arkadaşlarım değerlendirebilir dostlarım. Gayet güzel. Tek bir sıkıntım var. <laughs> Yanlışlıkla burada benim farem bozuktu. Kaskı yere atmışım 10 ateşliği. Bir 60M 65M girdi bana. Ya çok sıkıntı değil. Çözeriz bir şekilde. O parayı çıkartırız bir şekilde. Zaten böyle itemler düşüyor sürekli. Ha bunları da ufak ufak 1M, işte 500K'ya vesaire satarım. Deniz kızı sandığı falan düşüyor. Kutsama her zaman düşüyor zaten. Çok büyük lüks bir harcama yapmadan buraya gelip çarınızı kasabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videolar biraz böyle kasım videoları olacak. Birkaç tane böyle kendim de çözdüğüm tiyoları size söylerim dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.